Özgür Kız Derya kanalından herkese merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum. Bugün sizlerle tavada palamut balığı pişireceğiz. Hazırlaması çok pratik ve çok kolay, lezzetli mi lezzetli, çok doyurucu ve bir o kadar da besleyici olan palamutların şimdi tam da mevsimi. Temizleyip, yıkayıp dilimlediğimiz palamutları cam bir kaseye alıyoruz. Evet, balık olmazsa olmazımız, özellikle çocuklarımızın beyin gelişimi için, vücut gelişimi için balık yemeleri şart biliyorsunuz. Palamutu gerçekten çok zahmetsizce, çok kolayca hazırlıyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ederim. Palamutlarımızın üzerine bir miktar tuz ekliyoruz. Daha sonra üzerini geçer geçmez su ilave ediyoruz. Böylelikle bir miktar daha kanının çıkmasını sağlamış oluyoruz. Harcını hazırlamak için ise bir su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiber ilave ederek güzelce karıştırıyoruz. Süzdüğümüz balıklarımızı una buluyoruz. Her yerini güzelce unluyoruz ve tavaya diziyoruz. Hazırlaması çok çok kolay, çok pratik. Çocuklarınızın bile rahatlıkla yapabileceği kolaylıkta. Kesinlikle tavsiye ederim. Evet, güzelce unluyoruz ve tavamıza diziyoruz. Balıklarımız tamamdır. Şimdi üzerine bir miktar sıvı yağ gezdiriyoruz. İsterseniz bir tatlı kaşığı kadar tereyağı da ilave edebilirsiniz. Arzunuza göre güzel lezzet verebilir. Şimdi balıklarımızı ocağa alıyoruz ve kızartmaya başlıyoruz.
Balıklarımızı kontrol ediyoruz. Bakıyoruz kızarmışsa hepsini ters düz ediyoruz. Üstteki yüzeylerini alta getiriyoruz ve onların da kızarmasını sağlıyoruz. Balık kokusunu istemiyorsanız birkaç yaprak defne yaprağı kullanabilirsiniz. Balık kokusunu kesmede oldukça etkili olacaktır. Evet, balıklarımızı çevirdik. Alt yüzlerinde kızarmasını bekliyoruz. Evet, balıklarımız gördüğünüz gibi kızarmış. Nar gibi enfes kokusuyla yenmeye hazır. Kızaran balıklarımızı kağıt havlu serilmiş tabağımıza alıyoruz ve servise hazırlıyoruz. Evet, balıklarımız hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalımızı, videomuzu beğenip abone olmayı ve videomuzu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyoruz. Herkese mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.